Allah'ım yarabbim, anne sen ne yapıyorsun ya? Pencereden bakan var mı diyorum. Perdeleri kapatmayacağım. Anne perdeleri kapatsana Allah Allah. Sonra insanlar gelince kızıyorsun onları. Kızarım. Tamam mı? Bunu kimse bana yapamaz. Anladın mı velet? Çekil bakayım. Bana kimse bunu yapamaz velet. Anladın mı? Anladım anne. Bunu kimse bunu yapamaz. Velet. Anne. Ağlama lan, her acil duruma özel bir şey vardır. İlk turuncu yok bir şey mi? Ha, bak 2 dakikada nasıl düzeldi. Şimdi anne lokma var gibi bakıyorsun. He, değil mi? He. Yani. Ne onun oradan dışarıdan bakan mı var? Ne? Bir dakika. Bir dakika. Flip. Anne anne. Allah'a var. <laughs> Küçük kadın, seni vurmaya geldik. Sizinle görüşeceğiz oğlum. Dıdın dın dıdın. Anne ne oluyor? Anne turbosu yola çıkıyor. Whoops. Anne pastam. Oh, hayır. Bak kadını öldürmüş. Kadın öldürmüş. Kadın bizim adamımızı öldürmüş patron. Ya sonunda söyleyebildim. Neyse atıp gidiyorum. Vay. Zaten hiçbir şey yaramıyor. Şimdi görürsünüz siz. Ay, git etrafı bir şey götürüyor. Kakişkolar götürüyor. Ay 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 ay. Al şunu. Annesi daha silahların notlarını bilmiyorum. Alıyorsun silahları ya. Neyse ben de geliyorum. Sen nereye alıyorsun lan? Sen daha askere gidemedin. Manyak velet. Anne sen çok mu gittin askere? He. Hı? Sahte mezun olmuş. Siz üniversiteden bile geçemezsiniz lan bu akıllı. Ne diyor lan bu? O çok akıllı. Sus lan. Sen sus lan. Şimdi dın dın dın. Anne ne oluyor? Anne ne yapıyor, duvarları kıracağım. Sana lan, duvarları kıralım. Zaten hiçbir şey yaramıyor bu duvarlar. Kırık lan bu duvarlar, kırık kırık. Babam tamir ettirmedi bunları. Aa! Hayır.
Ağlama lan. Ağzına ettiklerim. Wait, silahla tutuna tutuna geldim buralara. Sizi vahşi veletler. Ağzınıza ettim lan. Hık. Ink. Hı. Puşings. Ulan sen. I. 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 İyi ki ben ölmedim ya. Telefonizm. Lan yanlışlıkla bunu aldım anne. Çabuk onu bırak, bırak velet. Yoksa annenin gazabına uğrarsın velet. Tamam anne. Dudun dudun. Biz geldik. Vav vav vav. Çabuk onlar oğlumu serbest bırak. Oğlunu esir almayacağım çünkü bir gram beyni yok. Mantıklı geldi. Şaka yaptım. Kırılıyor mu lan? Çatlıyormuş. Ben onları senin için kıracağım. Şimdi kıracağım onları. Anne ne yaptı? Ben seni dövebilirim. Sen beni nah döversin. Şimdi göreceğiz bakalım adamı. Annemin kafasını da patlattım ama umurumda değil. Dudun dun dudun. Bak evlat, sen adam olursan sana bu silahları kendi ellerimle vereceğim. Allah'ım anne güzel silahlarmış ha. Nereden aldın bu silahları? Hurdacıdan falan mı? Sen ne yapıyorsun lan? Yeni tekrar geçettim anne. Wait. Bak böyle. Güzelmiş. Hınks. Bunu ben bilerek yaptım. Ama neyse. Ölüydü onlar. Anne. Evi batırdık ama babam ne diyecek? Kız siz ne yaptınız lan? Pşinks. Bu ne lan? Hıks. Hık. Hınks. Baba ne yapıyorsun? Seni silahla vurarım. Aa! Sen babanı vuracaksın. <laughs> Baba nasıl? Birinci savaşa gitmedi lan. Baba o birinci dünya savaşı'nı anlatıyorsun. Sus lan. Lan sen silahları nereden aldın? Silahdan kadın. Gece pazarından. Gece pazarından silah mı satıyorlar lan? Vallahi gece pazarından silah satıyorlar mı lan? Ne arıyormuş anasını? Yük taşıyor sanki. Acaba bu silah böyle taşınıyormuş ya. Güzelmiş. Tamam. <laughs> Merhaba abim. Merhaba abim. <laughs> Kışınız. Bu çok eğlenceli. Gelin bakalım tosbağa kafalılar size. Artık siz benim tosbağımsınız. Ay anlatıyor ya. Bu ne anlatıyor? Zıbıdı bıdı. Adam olun lan. Atamın bıdı bıdı. Arka bıdı bıdı. Gıbıdı gıbıdı. Bıdı bıdı bıdı. Gıbıdı gıbıdı. Gıbıdı gıbıdı. Yoksa gıbıdı tuvalet. Dün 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 dün. Alem alem. Dün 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 dün. Vay! Dün dün. Ya! Ben beceriksiz mi diyorsun ama sen bana? Hayır abi demiyorum ben sana beceriksiz değil miyim? <laughs> Oh be. Sonra asabını bozdular. Burayı yakacağım, kül edeceğim. Bomba bomba var mı lan kız sende? Var gece pazarından almıştım al. Heh tamam güzel. En azından bombayı da almış. İyi bombaymış ha. Gece pazarına göre. İyiymiş. Ben de gece pazarına gideyim, akşam oluyor. Vıy.